Yeniden merhaba sayın seyirciler. Hafta sonu moderatörlüğündeki beraberliğimiz devam ediyor. Az önce de söylediğimiz gibi bir misafirimizle devam edeceğiz programın bundan sonrasına. Kişisel gelişim uzmanı Banu Gökçül bizimle birlikte ee, yeni kitabıyla konuğumuz oluyor. Müzakere ile ilgili konuşacağız. Belki başarılı veya başarısız örneğini ben ortaya koyacağım. Banu Gökçül de diyecek ki bize e, müzakerede hani şunu şöyle yapmasanız belki bu sizin için daha faydalı olabilir.
Hı hı.
Oradan başlayacağız belki de. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Müzakere kelimesi aslında e, az önce de söylemiştim, izleyenlerimizle paylaştım. Biz ciddi kelimelerden biraz tedirginlik duyar, kendimizi de geri çekebiliriz.
Evet.
Müzakere benim gündelik hayatımda kullanacağım bir kelime mi?
Hı hı.
Çünkü e, daha çok ciddi haberler içinde, devlet nezdinde önemli insanların karşılıklı gelip konuşmaları ve birbirlerine ikna süreçleri olarak algılıyoruz. Bir insanın gündelik hayatında müzakereye e, hangi aşamalarda ihtiyacı var? Yoksa biz zannettiğimizden daha önemli konuşmalar mı gerçekleştiriyoruz?
Ee, çok doğru tespit etmişsiniz. Öncelikle bu bakış açısına sahip olduğunuz için çok e, mutlu oldum. Çünkü kitabın adını müzakere koyarken çok düşündük. Ee, yani işte tehlikeli bir isim dediğiniz gibi çok ciddi algılanabiliyor. O kadar enteresan ki yani başlangıç noktamız bu kitapla ilgili tartışmak için çok doğru bir yerden konuşuyoruz. Müzakere kitabının e, kapağını yaparken grafikerler hep münakaşa resmi çizdiler ilk başta.
Hmm.
Münakaşa ile müz- müzakereyi mesela ayırt edemediklerini fark ettim. Ya da işte münazara vardı, hatırlar mısınız?
Hı hı hı, tabii.
Hep böyle bir iki tarafın e, farklı fikri e, savunduğu.
Tartışma diye bugün çevirdiğimiz. Evet.
İnsan hep yani çoğumuzun e, kelimelerin kökleriyle ilgili fikri olmuyor. Bunu ortaya çıkarmış olduğunuz için çok sevindim. Müzakere o kadar ilginç ki tam da söylediğiniz gibi mesela biz arkadaşız, ben sinemaya gitmek istiyorum. Size sinema fikrini satmam bile müzakere yapmam gerek, yani o fikri bile size ikna edebilmem için aslında bir müzakerede bulun, bulunuyoruz. Ya da bugün kahvaltı yapacağız, kahvaltıya nereye gidelim? Orada da işte siz diyorsunuz ki e, mesela Ortaköy'de çok güzel, hani işte hava güzel, e, şey yapalım, yiyelim, içelim. Ben e, diyorum ki sana ya oraya gitmesek çünkü ben benzerlikçi değilim mesela.
Hı hı.
Fark, farklılıkçıyım, bugün farklı bir yere gidelim diyor, diyorum.
Hı hı.
Fakat siz benim müzakere dilimi, düşünce kalıplarımı, benim dürtülerimi, algılarımı, bilgi e, sistemimi bilmediğiniz için beni e, Ortaköy'e getirmeye ikna edemiyorsunuz. E, neden edemiyorsunuz? Çünkü ben değişiklik istiyorum.
Bana demelisiniz ki Ortaköy'e gidelim, bugün çok değişik e, orası. Aa, o zaman gidelim derim.
Sizi ikna edecek şey bu.
O kadar basit ki, evet, insanlar bu kitabın içinde dokuz tane ayrı e, iletişim dili var. Yani müzakere yaparken bizim ilk bakmamız gereken şey kalibrasyon diyoruz. Karşımızdakinin e, dili, anlayışı, bilgiyi toplayışı, e, güç mü istiyor, ilişki mi istiyor, başarı mı istiyor? E, bir şeyi anlarken, bir şeyi algılarken e, benzer yanlarından mı algılıyor, farklı yanlarından mı algılıyor? Bir şey mesela Ortaköy, basit ve herkesin aynı, o gidelim.
Yine o örnek üzerinden gidelim. Evet.
Mesela görselsem, ay orası şimdi kuş cıvıltıları, e, ne bileyim çok işte güneş, e, ben mesela işitselim hemen kuş cıvıltısı dedim.
Hı hı.
E, siz şey diyebilirsiniz, oraya gitsek şimdi bugün pazar, işte insanları seyrederiz eğer görselsem. İşte orada deniz sesi, denizin sesini biraz dinleriz, banklara otururuz eğer işitselsem. Eğer e, hislerimdeysen çok güzel yemekler var orada, işte tatlardan bahsedebilirsin. Baharın, ne bileyim çiçeklerin arasında yürüyebiliriz oraya giderken, baharın kokusunu içimize çekeriz. Bir insanın görsel mi, işitsel mi, dokunsal mı olduğu bile müzakerede çok önemli. Çünkü e, o kadar ilginç ki bu konular. E, mesela ben eğer görselsem sağır ve hissiz gibiyim. Eğer dokunsalsam,
Yani o konuyla ilgili sizi ikna edecek hiçbir şeyin herhangi bir tesiri yok.
a, kesinlikle
Ben onca dil döksem çok güzel görünüyor Banu, Banu hiç oralarda değil.
duy, görmüyor, görmüyor, görmüyor.
Kuş seslerini bir duysan diyeceğim, ikna olacak.
Ha, o zaman ha duy, duyacağım.
Ha, bakalım diyecek.
Aha. Ya da hislerimdeyse eğer, ben hislerimde olan bir insansam, hislerimde olan insanlar çeneleri e, kalbe doğru dururlar, tepeden çekik.
Hı hı.
Görseller böyle durur.
Oo, etrafa bakıyor.
Ha, boy, boynu böyle şeydir yani, bu, şu anda izleyicilerimiz de kendilerinin görsel mi dokunsal mı olduklarını anlayabilirler. Görsel hep görüyor. Görsel görüyor, yani dikkatimiz neredeyse enerjimiz oradadır bizim. Gördüğümüz yerlerde olduğumuzda hislerimizde olamayız. Yani ağzımızdaki tatta susuz muyum, aç mıyım ya da burnuma gelen kokuda olamam. Nerede, dikkat bir, bir yerde olabilir.
Hı hı.
Bu da çok önemli bir bilgidir aslında. İnsanlar sırf bunu mesela karşımdakinin dikkati nerede? Yani mesela e, babayla genç e, müzakere ediyorlarsa bir konuyu, üniversiteye nereye gideceklerini vesaire. Babanın dikkatinin nerede olduğunu eğer genç çok iyi takip ederse babasını ikna edebilir. Ya da tam e, tersi, baba e, genci onun dikkatini iyi izleyerek kalibrasyon yapmak diyoruz. Onun e, sistemini çok iyi anlayarak onu istediği yöne kendi yoluyla e, götürebilir. Mesela insanlar iç referanslı ve dış referanslı bilgiyi toplar. Burada bunların hepsi yazıyor. Yani önce nasıl kalibr, kim bu, nasıl e, ikna olur?
Hı hı hı. Peki bir şey soracağım. Ee, Öyle anlaşılıyor ki müzakere öyle çok büyük üst raflara konulması gereken bir kelime değil. Gündelik hayatımızın her noktasında karşımıza çıkabilir.
Kesinlikle.
Arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla, aile fertleriyle, çalıştığımız noktada bir öğrenci olarak belki e, öğretmenlerimizle ya da öğretmen olarak öğrencilerimizle.
Her an. Her an.
Her noktada kullanılacak müzakere halinde olabiliriz.
Evet, evet. Evet. Evet.
E, müzakereye başlarken ilk önce bakmam gereken şey kendi sözlerim, kendi isteklerim, ne diyeceğim mi yoksa karşı tarafın bunu e, anlamaya açık olup olmadığı meselesi mi? Öncelik hangisinde?
Şimdi burada şöyle başlamakta fayda var. İnsan kendisinin tabii ki bir müzakerede ne var? Ee, bir e, konu üzerinde anlaşmaya çalışmak var.
Evet.
Ee, ilk yani ben her zaman e, şuna inanıyorum. Win, kazan kazan olması gerekiyor. Bu yüzden karşı tarafın ihtiyacının ne olduğunun çok iyi anlaşılması lazım. O ne istiyor? O e, uzlaşmak için neye ihtiyacı var? Ve tabii ki bunu e, sadece düşünsel değil, işte kalibrasyonda duygusal olarak bakmak gerekiyor. Yani iki insan ya da ne bileyim kurumlar bazen işte e, şirket evlilikleri yapıyorlar. Fakat orada da insanlar var.
Hı hı.
O insanların ihtiyacını tatmin ettiğiniz zaman çok rahat e, müzakerede iki tarafı da e, mutlu edecek sonuçlar alabilirsiniz.
Hı hı.
Yani bunu e, bir, bir olaya bakarken kazanmak üzere ya da müzakere ederken bir konuyu kazanmak, haklı çıkmak e, e, üzerine değil, olayları anlam, anlayıp iki tarafında memnun edecek sonuçlara ulaşma niyetiyle hareket ettiğinizde o zaman hem çok bilgi toplarsınız, e, çok an, an, anlayış üzerine iki tarafı da memnun edecek e, bir sonuca e, yönlendirebilirsiniz bütün konuları.
Tek taraflılık değil, karşılıklılık. Hı hı hı. Müzakerenin yeterince kullanılmaması hangi arızaları, yani arıza diye ben bir tahminle söylüyorum ama hangi arızaları ortaya çıkarabilir?
Hı hı. Hı hı.
Yani hayatımızı kolaylaştırmak konusunda bize yardımcı olabilecekken mesela tıkanıklık mı yaşarız?
Yani şöyle oluyor. Hı hı.
Müzakere çıkarsa ne olur hayatımızdan çıktığında?
Müzakere çıkarsa iletişim olmaz. Müzakere iletişim kurmak demek. Her an biz iletişim içindeyiz. İki insanın olduğu yerde iletişim var demektir. Ve sürekli insanlar birbirine çok büyük konular da olmasa bile sizin de söylediğiniz gibi. Fakat günlük hayatta her adımımızda müzakere ediyoruz her şeyi. Karar alma anlarının hepsi müzakere anları.
Hı hı.
Dolayısıyla o kadar enteresan ki bu çıktığında yalnızlaşılır, kavga olur. Ee, bir de müzakereye oturmamanın altında ne var? İnat olabilir. İnatın altında ne var? Tek e, boyutlu bakış, tek e, yanlı e, görüş değil mi? Yani bu ne demek? Empatim yok, seni anlamak istemiyorum.
Güvensizlik olabilir, evet, kendine güvensizlik olabilir.
Güvensizlik olabilir, evet.
Hı hı.
E, seni anlama niyetim yok demek.
Yok, evet.
Yani bu çok önemli. E, o zaman kim karşınızdakini anlama niyetiniz yoksa yalnız yaşayacaksınızdır. Ama insanlar yalnız yaşayamazlar. Yalnız yaşamak E, akıl hastalıkları için ruhumuz hastalanmaz ama aklımız hastalanıyor. E, başlıca e, konularından bir tanesi yalnızlaşmak. İnsanlar müzakerelerde başarılı olmaya olmaya geri çekilmeyi tercih edebiliyorlar ilişkilerinde. Nasıl olsa ben anlatamıyorum, nasıl olsa ikna edemiyorum, nasıl olsa istediğimiz yöne doğru git, e, karşımdakini yönlendiremiyorum diye. E, bir süre sonra evliliklerde, e, dostluklarda, e, ebeveyn çocuk ilişkisinde artık söylüyorum söylüyorum e, istediğimiz sonuç alamıyorum de, deyip e, bundan vazgeçiyorlar eşler, çocuklar, hı hı.
Sonuç alamıyorum.
babalar, anneler. E, bunun yerine e, an, anlaş, anlamaya doğru, an, an, anlamak ne demek? Mesela anlamak, anlamak. An, anda biz şu anda sizinle, ben sizinle çok anlaşıyorum, kalpten söylüyorum bunu. Çünkü siz benim gözüme bakıyorsunuz. Başka bir programa davet ediliyorum. Sizin yüzünüzde olmadığı için kamera, e, spiker hanım ya da beyefendi şey yapabiliyor.
Başka bir şeyle ilgilenebiliyor orada.
Başka bir şeyle, ben o zaman havaya konuşuyormuşum, kendimi kötü hissediyorum. Siz benimle anlamaya çalışıyorsunuz, gözüme bakıyorsunuz. Aynı anda an, beş duyumuzdan aynı şey giriyor. Ne demek istediğimi anlaşmak, aynı anda aynı bilgileri, aynı bilgileri topluyor muyuz?
Aynı anda buluşuyoruz belki, evet. Hı hı.
Bizler diyelim ki sizinle beraberiz ve yemek yiyoruz. Bir hafta sonra diyorum, hatırlıyor musun Zeynep? O gün ne güzel işte yemekler çok güzeldi. Sen diyorsun ki yemekleri hatırlamıyorum da işte üzerindeki şeyin rengini hatırlıyorum. Yok ki benim öyle bir şeyim diyorum. Çünkü benim dikkatim orada değildi. Siz, ikimiz aynı anda aynı bilgiyi toplamıyoruz. Siz bana doğru bakıyorsunuz, başka bilgi topluyorsunuz. Ben sizin işte arkanızda şu anda Boğaz Köprüsü şey var, Kız Kulesi, onlar var. Siz burada başka bir belki bir manzara var.
Resme bakıyoruz, evet.
Dolayısıyla anlaşmak aslında mümkün değil. Uyumlu olmak mümkün. İşte sizi kalpten sevdim, uyumlu olmak, uyumluyuz burada.
Oo.
Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Bunun için bir çaba sarf etmek lazım. E, dikkatimi gözlüyorsunuz. Ben sizin dikkatinizi gözlüyorum. Dikkati nerede? Ona göre aynı yöne, yöne gidelim. Uyumlu olma isteği, uyumlu olma çabası müzakerelerin e, en başlıca anahtarı.
Ya, anlaşmak her zaman mümkün olmasa bile o zaman anlaşmaya niyetli olmak burada belki <laughs> anahtar olabilir.
A- anlamaya, anlamaya niyetli.
Ona niyet etmek, anlamaya niyet etmek.
Evet. Çünkü anlaşmak teknik olarak mümkün değil. Çünkü aynı anda aynı datalar, aynı bilgi çekilmiyor andan. Herkes ayrı bilgiyi çekiyor. Bunu bilip karşımdakinin neler çektiğine eğer dikkatimi verirsem o zaman istediğim yöne doğru e, götürebiliyorum iş, e, işlerimi, konuları, müzakereleri, her şeyi.
Evet.
Yani aslında bu kitabı eğer e, oku, yani çok da tavsiye ediyorum herkese. Büyük, ha ben bunu kendim e, uydurmadım yani mürekkebe dilimi sokup kafamdan ya bu, bu bir e, birikmiş tecrübe artı e,
Birikmiş bir tecrübe var aslında.
Dünyadaki son gelinen bütün artık yani bunlarla hareket edilirse başarı var, güç var, ilişkiler iyi olabilir. Aksi takdirde yani bilgisiz yaşadığımızda yüz sayfa bir kitap. Şimdi biraz önce baktım kaç sayfa olduğunu bilmiyordum kitabın. <laughs> Hiç öyle yazıyorsunuz. yüz, yüz sayfayı eğer hakikaten özümseyip bu farkındalıkla yaşarlarsa herkes, güllük gülistanlık olur hayat. Bir defa e, istediklerini alırlar yaşamdan. Yani mutluluk, mutluluk, her, ben soruyorum herkese seminerlerde ne istiyorsunuz?
Ne istiyoruz?
Mutlu olmak istiyoruz. Mutlu olmanın altında ne var? Ne seni mutlu eder? İşte en son ne zaman mutlu oldun? Düşünüyorlar. İşte para hani diyorlar. E para olunca ne olacak? Para olunca daha güzel giyineceksin, daha güzel yiyeceksin. Eşin diyecek ki e, çok başarılı, daha çok sevecek seni. İşte oğlun gurur duyacak, kızın gurur duyacak. Ne olacak yani diyorum mutluluk yani neymiş? Sevileceksin. Ne güzel giyindin diyecekler. O çünkü güzel giyineceksin. Ne güzel yemek pişirdin, eline sağlık. Çünkü güzel yemekler satın alıp e, e, malzemeler, güzel yemekler. Arkadaşlarını çağıracağın bir evin olacak güzel.
Yani bütün o sebepler mutluluğa, o da sevilme ihtiyacına işaret ediyor.
He, evet, evet. Dibinde, bütün, yani müzakerenin de dibinde sevilmek var. Ee, sevilmek ne demek? Sevilmek, kabul edilmek, onaylanmak, sen tamamsın, varsın demek. Dolayısıyla bunun da bazı kuralları var. Yani mesela çok enteresan. Ee, ben seni çok seviyorum diyorum sana. Sen de bana. E aradın mı, sordun mu, e, sarıldın mı, öptün mü?
Gereğini yerine getirdin mi? Yok, yaptı ama.
Yani hayır, gereğini, gereğini değil, sevmek bana dokun, dok, dokunmak demek.
İşte. <laughs>
Sevmek e, hal hatır sormak, e, ihtiyaçlarımı e, öğren. Sevmek, beni arayacaksın Zeynep mesela seviyorsan. Diyeceksin ki Banucuğum bana yardım eder misin?
Hmm.
Ne demiş olacaksın? Sen güçlüsün, yaparsın. Güç vereceksin. Yani sevmek demek karşındakine güç vermek demek.
Sevmenin fiile dönüşmüş halleri evet aslında bunlar.
An, anla, anlatabiliyor muyum? Yok yani seviyorum, seviyorsunuz ama karşılığında ha yani sevginin tanımını da iyi bilmesi gerekiyor insanların.
Bir taraftan da. Karşılığı ne?
Dolayısıyla bütün bunları eğer e, anlayıp yaşamlarına geçirmek istiyorlarsa burada on tane bunun maddelisi çok güzel anı, a, şey e, sistematik
Tamam, arka arkaya bunun üzerinden gidelim o zaman. Yani e, nereden, hangi ilk adımı atarak başlamak lazım?
olur memnuniyetle.
Hangi noktalara dikkat etmek lazım?
Şimdi e, dediğim gibi on tane burada e, sistem öğrettim. E, herkesin hayata baktığı yer e, farklı. Mesela şimdi iç referanslılar var, dış referanslılar var. Birinci şey, karşımdaki iç referanslı mı dış referanslı mı? Bu şu demek. E, ben bir işi, bir sonucu herkes benden bahsedecekse, aferin çok güzel yaptın, harika yaptın diyeceklerse ben dış referanslıyım.
Hmm.
Bazı insanlar da dışarısı ne derse desin dışarıyı dinlemiyorlar. İçlerinden çok güzel oldu bu, bu oldu dediklerinde harekete geçiriyor, geçiyorlar. Hmm. Sizi herhangi bir yöne doğru ilerletmek istediğimde önce sizin iç referanslı mı dış referanslı mı olduğunuza bakmam gerekiyor. Dilimi kurarken ona göre e, yönlendirmem lazım.
Hı hı.
E, İç referansla insanlarla ayrı müzakere yapılır, dış referanslarla ayrı müzakere yapılır mesela. Ondan sonra görseller, işitseller, dokunsallar demiştik.
Evet.
İşitsellere ayrı, görsellere ayrı, dokunsallara ayrı e, anlatmak. En önemlilerinden bir tanesi şeydir, bu da herkes de düşünsün. Hazdan, haz, hazza yaklaşanlar vardır, acıdan kaçanlar vardır. İnsanlar e, çok enteresan bir şekilde motive, her farklı motive olurlar. Mesela e, kilo vermek istiyorsunuz.
Hı hı.
Kilo vermek için birisine, hazza yaklaşana diyorsunuz ki yeni elbiseler alırsın, işte çok güzel giyinirsin. Acıdan kaçana e, eski elbiselerine girersin diyorsunuz. Anla, anlatabildim mi?
Çok ilginç. Motive etme biçimi de değişiyor yani.
Evet, me- evet mesela kesinlikle e, ve yüzde seksen halkımız e, acıdan kaçandır. Yani başka bir deyişle mesela e, hafta sonu e, eğer hafta sonu çalışırsan e, maaşına da işte prim, prim veririz diyen dediğinizde hazcıya söylemiş, hazcıyı memnun edersiniz.
Hı hı.
Öbürüne işten atılmazsın de, dersin. Yani elindekini kaybetmezsin diyorsunuz acıdan kaçanlara. Mesela ben diyorum ki çok işte on milyon dolar şey çıktı, milli piyango çıktı. Ne yaparsınız? Hemen ev alırım. İşte iş kurarım. İşte
Şöyle bir dünyayı gezerim yok.
dünyayı gezerim diyen mesela kırk kişi de soruyorsam iki ya da üç kişi çıkıyor. Onlar hemen dünyayı geziyor. Bir, dur, bir duruyor hani bir şey, tadını çıkartıyor. Öbürlerinin hepsi ya iş kuruyor ya hayır kurumuna bağışlıyor. Hemen bu ne demek? Acıdan kaçarım diyor. İlk hayat...
Bu kategorik olarak ne anlama geliyor? Yani bizim ge- e, <clears throat> genel e, kültürel kodlarımızla ilgili olabilir mi böyle bir şey?
Ben düşünüyorum onu kişilik ki, kişilik kişilik özellikleriyle de ilgili ama en çok korku tabii.
Kanaatkarlık gibi bir şey mi mesela?
Yani korkuyla bizi iki şey yönetir. Korku ve öğrenme arzusu. Yani öğrenmenin altında cesaret vardır. Korkunun altında tedbir, korunma vardır. Biz her eylemimizi ya korunmak için yaparız ya öğrenmek için yaparız. İnsanları burada baktığımızda da öğrenmenin altında cesaret, diğerinin altında korku var ya, kaçınmanın. Hı hı. Genellikle insanlar öğrenmek pek istemiyorlar. Yani cesaretli değiller, cesaretli değiller diyelim, öyle diyelim yani.
Mevcut halin muhafazası. Hmm, bu ilginç.
<laughs> Öğrenmek evet cesaret istiyor.
İlginç bir şeymiş hakikaten, bu dikkatimi çekti.
Ee, bu da ama şey, insanın doğasıyla da ilgili. İnsan alışan demek biliyorsunuz. Yani al, alış, ne, neye alışıyorsa insanlar öyle yapıyorlar.
Hı hı hı.
Burada da belki şuna dikkat edebilir herkes. yirmi bir gün yaptığımız alışkanlık oluyor. Çünkü yirmi bir günde öyle sihirli bir sayı da değil. E, yirmi bir gün yaptığında be, beynimiz biliyorsunuz elektrikle çalışıyor ve nöronlar oradan oraya oradan hep atlıyor. Şu, o, o, mesela siz bir şey diyorsunuz, o geliyor, o geliyor. Ben bir şey anlatmak istiyorum. Hangisini anlatacağım? İşte bir de genellikle böyle yerlerde zaman kısıtlı oluyor. O, o, o nöronlar birbirinden atlıyor çağrışımlarla.
Hı hı.
Ye, yeni, yeni bir nöron atlaması için yirmi bir tekrar gerekiyor. Yani ben yirmi gün yürüyüşe çıktıysam sabah, yirmi birinci gün artık otomatik olmaya başlıyor.
Yani beyaz sayfayı ancak yirmi bir sayfa sonunda açıyorsunuz.
Eğer aynen öyle, aynen öyle.
İlginç bir kodlama.
yirmi bir gün yani üç hafta bir şeyi tekrar etmediysem o, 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 onu, onu, o kesin devamı gelmiyor.
Kesintiye uğrar ve devamı gelmez.
Evet.
Evet. Son dakikamızın içindeyiz.
Girdik mi?
Zamandan söz ettiniz.
Evet, <laughs> evet.
Gerçekten öyle su gibi aktı.
Bu işte mesela iç referanslar, dış referanslar, hızlıca başarı isteyenlere ayrı müzakere yapılması gerekiyor.
Önemli bir
Bazı insanlar ilişki odaklı oluyor. Ee, bazı insanlar güç istiyorlar. Dolayısıyla güç mü istiyor, ilişkiye mi değer veriyor, yoksa başarı mı onun arzusu? Hepsine göre tek tek müzakere nasıl yapılır? Bütün bunun örnekleri ve tanımları var bu kitapta. Ee, planlamacılar var, özgür ruhlar var. Mesela e, bu çok önemli. Siz planlamacıysanız, ben özgür ruhsam beni ikna etmeniz çok zor. Ben planlı programlı şeyleri sevmiyorumdur.
Hı hı.
Bana onu da hallederiz, bunu da hallederiz demen daha şey geliyordur, rahat. Öbür türlü sizin planlamacı haliniz çok sistematik, doğru olmasına rağmen size göre bana sıkıntılı, kasvetli, boğucu gelebilir. Dolayısıyla karşı tarafın ben şey gibi diyorum buna, kişilik D N A hani şeyini, sarmalını çok iyi anlamamız lazım. Yani hani mesela burçlar, burcun ne, burcun ne diyorlar ya. Burç bir şey, bin tane şey var o insanı insan yap, yapan.
Etken var, o insan yapan.
Dolayısıyla iyice kişilik özelliklerini çok iyi kavrayıp o yönde müzakere etme, edilmesi gerekiyor. Bunun için de çok iyi izlenmesi gerekiyor. Kalpten dinlenmesi gerekiyor. Nefesini nereden alır? Baktığında nereye bakıyor? Sağa mı bakıyor, sola mı? İşte sağa bakan biliyorsunuz öyle şeyler var. Ee, yalan söylüyor işte, omuzumu böyle yapıyorsam e, diyelim ki diyorum ki benim adım Ayşe. Omuzum bile iste, adım Ayşe değil çünkü. O bile isyan ediyor.
İsyan ediyor.
Yani beden dilini çok iyi izlemek, kavramak ve ona göre karşı tarafı ikna etmeye niyetli olmak lazım.
Bütün bu söyledikleriniz de aslında öğrenme ve cesaret gerektiriyor. Galiba o kapıyı açıyor.
Çok teşekkür ederim. Çok hoşsunuz.
E, çünkü e, kırılmış, yani kalıplaşmış olan şeylerin kırılması biraz zor ama insan mücadele etmeli eğer yeni bir kapı, yeni bir pencere açmak istiyorsa.
Doğru.
Evet.
İşaret ettiğiniz noktalar gerçekten heyecan verici ve çok keyifli bir sohbet oldu aynı zamanda.
Çok çok mersi, sağ olun. Bir de şöyle olabilir, iyi müzakere edenleri modelleyebilirler. <laughs> İyi müzakere eden insanları model alabilirler.
Nasıl? Özür dilerim. Ha, model alabilirler.
Onların nasıl yapıyor olduğunu izlemek de çok önemli.
Hı hı, hı hı, hı.
Kitabı tabii ki okumalarını e, istiyoruz.
Evet e, ve
Sırf o kitabı değil, bütün kitap okumak iyidir. İnsanın en yakın arkadaşı.
kitap o kesinlikle öyle. Şimdi e, dediğim gibi o cesaret gerektiren adım aslında öğrenmeye başlamak kısmı ve e, işaret ettiğiniz noktada hakikaten e, çok hoştu.
Evet. Evet.
Keyifli sohbetiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok mersi, sağ olun.
Sağ olunuz. Sayın seyirciler, şimdi sizlere veda edeceğiz ama on dakikalığına veda edeceğiz. Sonrasında saat başında yeniden birlikte olacağız ve hafta sonu moderatörü yeni konuklarıyla birlikte devam edecek.